Herkese yeni bir videodan merhabalar. Nasılsınız? İyi misiniz? Hem yazıda hem de arkada da görmüş olduğunuz gibi bugün sizlerle beraber Marshalls mağazasını gezeceğiz. Bu mağazada böyle dünyaca ünlü markaların ürünleri yer alıyor ve yaklaşık altı aydır falan ben Amerika'dayım ve Marshalls mağazasını hiç gezmedim bu arada. Çok enteresan bir şekilde. Bu yüzden hem böyle ürünleri falan da sizlerle beraber ilk defa göreceğim. O yüzden çok fazla zaman kaybetmeyelim. Şu telefonumu şuradan alayım ve içeriye girelim. Evet, arabayı park ettik. Burası böyle çok böyle aslında yoğun bir yer değil hafta içleri ama hafta sonları bayağı kalabalık oluyor. Girip bakalım neler var. Şurada yol versin bize. Thank you. Hadi girelim bakalım. Bak şimdi daha şuradan içeriye girer girmez gözüm direkt buraya çarptı. Neden? Çünkü şimdi Amerika'da böyle şişeleri çok fazla kullanıyorlar arkadaşlar. İşte hem soğuk hem sıcak tutabilmesi için. Ve ben bunlardan zaten çok istiyordum. Hatta dün baktım bir tane markette. Şunun fiyatına bakın. on beş dolar. Kocaman bir şey. Bak bütün Amerikalılar illaki böyle bir şey şişe kullanıyordur. Emin olun yani. Özellikle bak şu sende varsa sen Amerikalısın kardeşim. Yani sen eğer bunu aldıysan sen artık Amerikalı olmuşsun anlamına geliyor. Her kadının elinde bunu görürsünüz yani. O yüzden şimdi buradaki fiyatlar da bu arada benim çok dikkatimi çekti. Çünkü fiyatı çok uygun. Mesela bak şu on üç dolar, kesinlikle buradan bir tanesini alacağım. Ama hangisini alacağım hakkında bir fikrim yok. Oha, şunun rengine bak. on üç dolar. Anam çok güzel. Bu küçük mü gelir, büyük mü gelir, iyi mi? Şunun rengine bayıldım bu arada. Şimdi tamam, bu kalsın. Buradan kesinlikle bunlardan bir tanesini almamız lazım. Bak bunun fiyatına bak, on yedi dolar. Bunlar normalde böyle otuz dolar falan oluyor. Burada gerçekten daha uygunmuş. Aa, kız daha ben ilk etaptan böyle şaşırdıysam. Aa, kız ben dün yemek çantası aldım. E burada da varmış yemek çantaları. Aleyna, Aleyna şuna bak. Bak peki benim zayıflığım hakkında hemen bana bir yorum yapar mısınız? Bak şimdi bir bıraktım çantayı, bir bırakıp bir bana odaklanın. Hemen zayıflığım hakkında, zayıfladığım hakkında ve güzelleşmeye başladığım hakkında lütfen bir yorum alalım. Buradan da tabii çok spora gideceğim için böyle spor kıyafetlerimi giyindim. Her zaman saçımı yapmaya özen gösteririm. Bir şey söyleyeceğim. Ben yemek kabımı değiştirmeliyim. Ben kesinlikle bunlardan bir tanesini almalıyım. Bu çok daha tatlı çünkü. Ve ben on altı dolara almıştım. Burada daha uygunmuş. Bu arada şimdi çok böyle bana uygun bir yemek kabı yok. Yemek çantası yokmuş. Bir bu varmış sadece. İçine bir bakalım. Kız içi de gayet genişmiş valla. Yemin ederim var ya çok güzel. Ama bir şey söyleyeceğim. Böyle sanki kızının ilkokul çantasıymış gibi gözükmüyor mu? Elimde tuttuğumu düşünsenize böyle. Ama yo. Neyse. Aa, ben çok şokum. Devam edelim. Bak şimdi ayakkabı reyonundan başladık direkt. Ben bu mağazadan çıkamam bu kadar her şeye bakmaktan dolayı valla. Güzel markalı bir şeye bakalım. Mesela şöyle bir Puma'nın ayakkabısını buldum. kırk dolar fiyatı. Mesela New Balance var burada. Oha oğlum şaka mı?
on dolar. Crocs'lar ne kadar? yirmi dört dolar mı? Oğlum şaka mısınız siz? Oha, ben buranın bu kadar uygun olduğunu bilmiyordum. Şu an şok içindeyim. Nike ne kadar? on beş mi? on beş dolar. Bak şurada şöyle bir Converse'in ayakkabısını buldum. Bence fena da değil yani. Fiyatı otuz iki dolar. Neden fiyatlar böyle? Aa, on diyor. Bak ne kadar fiyatı? Tahminleri alalım. Hemen tahmin edelim. Söylüyorum otuz beş. yirmi dört. Kız burası Outlet'ten de ucuz. Cincinnati Outlet'ten. Şimdilik içerisi de böyle kocaman, daha arkaya kadar gidiyor galiba. Ama ben daha şu ilk etaptan bu kadar zaman ayırdım zaten. Şimdi burası çocuk diyor. Biz birazcık başka şeylere odaklanalım. Mesela Tommy mi bu? Harbi Tommy'nin çantası. kırk dolar Tommy'nin çantası. Şaka mı yapıyorsunuz ya? Aa bak burada da ben. Gördünüz mü? Beni çektiler. Geçiyorum. Mesela Calvin Klein'in, Calvin yalnız. Calvin Klein'in bir çantası. altmış dolar. Bak altmış dolar. Aa şu ne kadar güzel bir çantaymış. Aa bayıldım buna. Kız yirmi beş dolarmış bu. Bunun markası ne acaba? Şunun güzelliğine baksanıza gece giderken bir yere. Aa kız ben bu zamana kadar var ya buradan niye alışveriş <laughs> yapmamışım hiç. Şu an çok şeyim, kendime karşı kızgınım. Bak bu fiyatlar şaka ha. Şöyle kocaman bir çanta. Arkasında da küçük boyu var. Zaten birleştirmişler ve fiyata bak. yirmi beş dolar şu. Bu arada şu an güncel durum, benim kalmış olduğum evde bir buçuk ayım kaldı abi. Bir buçuk ay sonra ben ne yapacağımı hala bilmiyorum. O yüzden böyle kafamdaki düşünce bir buçuk ay sonra bir otele falan yerleşmek. Böyle bir bir aylığına eğer bulabilirsem. O yüzden de mesela bütün eşyalarımı koymak için bavula ihtiyacım var. Mesela bak şöyle bir bavul buldum arkadaşlar. Bak böyle kocaman bir bavul. Bayağı büyük. Fiyatına bak. doksan dolar. Yani buradan gelip bir bavul almak çok mantıklı o zaman. Bayağı mantıklı yani. Bak şöyle bunun bir tık büyüğü mü? Bilmiyorum. Fiyatı yüz dolar. O kadar çok şey var ki yani böyle hangisini göstereceğimi bilmiyorum. Mesela şey bölümüne geldim. Saç ürünleri var burada. Mesela şöyle bir maşa yirmi dolar fiyatı. Güzel fiyatlar yani. Böyle bir saç kurutusu otuz. Bunu böyle Goodwill'den falan daha uyguna alabiliyorsun. Mesela bir makyaj çantası fiyatı ne kadarmış? sekiz dolar şu. sekiz dolar. Kız çok ucuz geldi bana. <laughs> Burada yine böyle ürünler var bakımla alakalı. Buraya geçiyorum. Burada bir ayna ve ben. Ama bir bakın ya. Bir bakın yani. Şimdi zayıflamamış mıyım yani? Bir şey deyin ve bir motive edin beni be. Güzelliğime bir şey söyleyin. Ben bu arada asla kadın makyaj ürünlerinin falan ne olduğunu bilmiyorum. Tek bildiğim eyeliner, fondöten, işte maskara falan. Onun dışında ne marka isimlerini bilirim, ne hangisinin ne işe yaradığını bilirim. Yani o yüzden şimdi gösteriyorum ama anlamıyorum. Siz Bir şey söyleyin işte. Aa bak şunu biliyorum. Bu makyaj temizleme suyu. Fiyatı dört dolarmış. E zaten normali sekiz dolar falan ama dört dolar ucuz. Aslında mantıklı. Bak şunun ne olduğunu bilmiyorum kızlar. Eğer izliyorsanız siz anlarsınız. Herhalde yüz bölgesini temizlemeyle alakalı bir şey bu. Bunun fiyatı on dolar. Burada yine böyle saçma sapan şeyler var. Kolajen surat için yedi dolar fiyatı. Yani enteresan geldi bana. Hyaluronik asit, vitamin C var. Ne? üç dolar mı? Nasıl yani? Bak şuna bakalım. Bu marka yine çok pahalı şeyde biliyorum Türkiye'de. on altı dolarmış burada. Şu. Başka bir yere geldim. Ya ben şunlara öldüm ya. Bu nedir arkadaş? on dolar fiyatı. Yemek taşıma kutusu. İçi çok büyük değil. Açtım içini ama ya çok güzel değil. Bu tam benlik bir şey biliyor musun yani? Ay bayıldım buna ya. Çok güzel şeyler yapmışlar ya. Gerçekten. Şuradaki tencere takımlarına falan bakalım. Birileri illaki merak ediyordur. Nedir bu? on yedi dolar. Güzel fiyat. Aa bak mesela hemen fiyat tahmini alalım. Tahmin ediyorum ne biliyor musunuz? kırk beş. Bunda yok. Şeyini çıkarttık. Şöyle bir şey fiyatı yirmi beş. on üç dolar. Aa ve şey ha kaliteli yani. Aa bu ne kadar? yirmi dolar. Hmm, bak böyle bir şey varmış. Aa Tefal. Tefal ürünleri Türkiye'de ne kadar bilmiyorum ama burada ucuz yani. on üç dolar bak. Şu on üç dolar. Bu arada gerçekten ben Marshall'da kendimi kaybettim. O kadar çok incik cincik ve o kadar tatlı şeyler var ki. Mesela bak şu arka reyonumu görüyor musunuz? Şimdi ben burada nasıl beş on dakikamı ayırmayayım ki? Ona bakayım, ona bakayım, ona bakayım diye. Ay şimdiden gözlerim ağrıdı. Çünkü bak şöyle gözlerim.
Anlıyorum.
Hani her şeye bakmak istiyorum. Her şeyin fiyatı ne kadar gibi. Ay şu güzelliğime bir bak ya. Mesela burada da mum fiyatları var. on dolar. Çok tatlı. Şöyle bir şey on dolar. Şöyle miniklerine bakalım. altı dolar. Burada böyle koltuklar var. yüz otuz dolarmış fiyatı. Burada böyle bir... Ay bunun adı neydi be? Başlık mı neydi bunun adı be? Unuttum bunun adını ne? Sehpa. <laughs> Yok ne sehpası? Kız adını unuttum. Bunun adı neydi? Aa yemin ederim şu an hatırlamıyorum bunun adının ne olduğunu. Fiyatı yüz dolar fazla. Şey işte ya hani yatağın başına konmalık başlık işte ya. Anladınız siz. Unuttum. Burada böyle şeylik var. Ofiste falan kullanılabilirlik herhalde. elli dolar ve bunları mesela eğer bulabiliyorsak Goodwill'de almak daha mantıklı ama tabii böyle kaliteli bulamayız. Burada böyle tek bir tanesinin fiyatı seksen dolarmış. Hmm, bunlar bir tıkçık pahalı. Mesela şöyle bir bisiklet var. Bisikletin fiyatı yüz otuz dolar. Bak yine böyle mağazalarda genellikle hep olur zaten. Bir tuvalet bölümü her zaman oluyor yani. Hatta marketlerde bile var. Bu çok güzel bir şey. Bak mesela şöyle siyah bir çöp kutusu. Gayet de güzel yani. Fiyatı on iki dolar. Şu on iki dolar ya. Çok güzel. Burada oyuncaklar var. Yine birkaç tanesine bakalım ki böyle ne kadar oldu. Mesela şöyle büyük bir şeye bakalım. Kindy Kids. Ne kadarmış bu tatlı oyuncak seti? Ve YouTube'da da varmış bu arada. Bak görüyor musun? Ne kadarmış bakalım. on beş dolar. <laughs> Kocaman şu oyuncak on beş dolar. Şuna bakalım mı? Bak şunu merak ettim. Bu ne? Kocaman Blue diye. Bayağı büyük ama. elli dolar. elli dolara saray alıyorsun. Saray. Aa Lego. Ay ne çok severdik Lego'yu değil mi? Ama alamazdık yani.
Bir de böyle erkek çocukları için arabalara bakalım mesela. Böyle bir Lamborghini var. Lamborghini'mizin fiyatı on dolar. Tabii şimdi mesela böyle bebeği olan kişiler de vardır. Mesela şöyle bir diş oyuncağı var. Bunun fiyatı ne kadarmış? dört dolar. Çok güzel. Şöyle bir suluğumuz var Disney'li. Bunun fiyatı tahmin ediyorum beş dolar. altı dolarmış. Güzel fiyatlar. Şuradaki oyuncaklar da sekiz dolar. Bu ne kız? Bak şöyle bir battaniye takımı mı bu bebiş için? sekiz dolar. Burada erkek şortları var mesela. Deniz şortları ve normal şortlar. Mesela şurada New Balance'ın bir tane şortu var. Sporcu. Fiyatı on iki dolar. Normal bir tane şöyle bir şort var. Bunun fiyatı on dolar. Şöyle deniz şortlarına bakmak istiyorum. Mesela böyle bir şort var. Bunun fiyatı on dolar. Burada şöyle bir basketbol şortu var. Fiyatına bakın. altı dolar. <laughs> Bunlar ne kız? Bunlar varmış. Bak şöyle dört dolar. Geçelim. Mesela burada da neredeyse tüm markanın olduğu çorap reyonu var. Mesela Puma'ya bakalım. Puma'nın şöyle altılı bir çorabı var. Bunun fiyatı sekiz dolar. Başka markaya bakalım. Adidas'a bakalım mesela. Adidas'ın altılı çorabı on dolar. Burada da çanta kısmı var. Adidas'ın şöyle bir çantasının fiyatı kırk beş dolar. Gördünüz mü? Şöyle Puma'nın bir çantası var. Bunun fiyatı, bunun fiyatı yazmıyor. Şurada şöyle bir ceket buldum. Bunun fiyatı otuz dolarmış. Bunu merak ettim ve deneyeceğim şimdi. İndim. Ama bu sanki büyük ya. Ben böyle kısa şeyleri seviyorum. Kısa olsaydı alırdım mesela. Ama bu büyük ama arka detayı da güzel. Bak arkasında da Los Angeles yazıyor. Yani şöyle bir şey otuz dolar. Burada gömlekler var. Böyle kısaca fiyatları mesela yirmi dolar. Genelde bu fiyatlar galiba. Ne kadar yazıyor kız? iki yüz elli mi? Şu iki yüz elli dolarmış. Şu. Hadi lan oradan. on dört. Al şöyle <laughs> on dörtlüklerden işte. Ay kız ne kadar güzelsin sen. Böyle fit fit. Ben de olacağım inşallah sizin gibi yakında. Burada basketbol topu var. Mesela şu Nike'ın basketbol topu on beş dolar. Fiyatı on beş dolarmış. Buraya da geçelim. Ay başım döndü. Telefon kılıfları ne kadar? altı dolar. Aa, tatlıymış. Bu ne kadarmış? Bakalım. dokuz dolar. Kadınlar bölümüne bakmamamız peki. Bak böyle bir şey buldum. Pantolon. Fiyatı on yedi dolar. Sanki böyle iç gösterecekmiş gibi. Tam anlayamadım ama bu tarz pantolonları ben seviyorum ve bunun fiyatı on yedi dolarmış. Güzel. Burada böyle croplar falan var. Kaç tanesini bakalım şeyine. Şöyle bir şey on iki dolar, on üç dolar. Böyle gidiyor. Burada mesela pantolon buldum ama pantolon da üç, beş, dokuz. on nerede? on yok. Allah sizi kahretmesin. Bütün her şeyi aldınız değil mi? Pantolon fiyatları yirmi dolar. Böyle. Bunların hepsi kız yok mu on? Yok herhalde. Ben şu o daha demin gördüğümüz pantolona bir taktım. on yedi dolar çünkü <laughs> tutamıyorum. Bunu bir deneyeceğim. Burası büstiyer kısmı. Şöyle bir büstiyer var. Bunun fiyatı yirmi dolar. Bak şöyle çok tatlı rengi olan bir crop aslında bu. Bunun fiyatı on beş dolar. Çok tatlıymış. Bunun kalitesi de çok iyi bu arada. Aşırı iyiymiş kalitesi. Burada böyle bayağı mat var. Bir tanesine bakacağım. Mesela şu. Bunun fiyatı dokuz dolarmış. Mat fiyatları bayağı uygun. Mesela burada bındal var. Bındalların fiyatları on beş. Ağır bir bındal. Aa, bana çerez gibi geliyor. <laughs> Sporcu bir insan olduğum için. Bındal Bundalları sevdim. Bundallar güzel kalite. Şöyle on dolarlık bir bundal var. Var yani her koşula göre. Bu bilde göstermiş olduğum bundalla aynı. Ha, bunun fiyatını göremedim kız. Niye yazmıyor acaba bu? Bikinilerin olduğu yere geldim. Mesela şöyle bikiniler var. Bunların fiyatları kırk dolar. Daha uygunları var. Mesela şöyle bir bikini var. Bunun fiyatı yirmi beş dolar. Bunun da bikiniydi değil mi kız? Bak yirmi dolar mesela. Şöyle siyah tatlı bir rengi var. Bunun fiyatı da yirmi beş dolar. Gözlüklere bakalım. Nine West'in bir tane gözlüğüyle karşılaştım şu an. on dolar mı? Orijinal mi lan bu? Tommy'nin gözlüğü. on üç dolar. Gerçek değildir bunlar bence. Tabii ki değildir. Yan sanayi mi oluyor şimdi bunlar? Tommy'nin on üç dolara gözlüğü olması bence komik yani. Aa, mesela burada böyle Marta diye bir şey buldum. Bunun fiyatı on üç dolarmış. Şöyle bir gözlük buldum. on dolarmış fiyatı. Güzel. Pijama kısmına geldim. Şöyle şortlu bir pijama buldum. Bunun fiyatı ne kadarmış? on beş dolar. Bak bu çok güzel mesela. Tiril tiril yani. Şöyle bir yine takımımız var. Bunun fiyatı da on yedi dolar. Çok güzel. Bak şimdi burada supplementlerin olduğu yer var. Şimdi ben anneme Türkiye'de gelmeden hep bundan alıyordum, tamam mı? Bu markayı alıyordum hatta. Bu markanın şeyini alıyorduk. Kolajenini alıyorduk. O zamanların fiyatı ne kadardı? Yalan olmasın belki üç yüz elli dört yüz T L falandı yani şu. Şu anki fiyatını bilmiyorum. Burada fiyatı yirmi dolar. yirmi dolar yani. Burada şöyle bir uyku multivitamini var mesela. Bunun fiyatı sekiz dolar. Genelde de hep böyle mesela. Şurada pembiş bir şey gördüm. Bu da mesela Vital Protein'in normal sanırım şeyi. Ha, saç için pardon. Saç ve tırnak için olan bir şeyi bu. Bunun fiyatı da sekiz dolar. <laughs> Ama şeyi biliyorsunuz değil mi? Ben bunların hatta şunun daha büyüğünü falan Dollar Tree'den bir yirmi beşe almıştım. Gerçekten ve hala kullanıyorum. Hala bitmedi. Çünkü çok fazla var. Bunu kesinlikle alıyorum. Yani bu tamamıyla bana ait bir su kabı. Şu yemek kabını alacaktım. Bu yemek kabı yedi dolar, tamam mı? Aslında hiçbir şey değil. Ama boyutu çok küçük. Boyutu çok küçük olduğu için ben bunun içinde çok fazla bir şey taşıyamayacağım. Bunun bir, bir boy büyüğü olsaydı o da mesela şu. Bak mesela burada tam olarak bir şeyini buldum. Bir boyutunu buldum ve fiyatı on üç dolar aslında gayet güzel ve sağlıklı. Ama ben bu rengini almam yani. Siyah olduğu için onu almıyorum. Pembe falan olsaydı ne güzel tatlı olacaktı. O yüzden o kalacak ve şunu alacağım. Kızlar için de şuraya bir şey yapacağım. Mesela şöyle ikili bir makyaj süngeri var. Bunun fiyatı beş dolarmış. Mesela şöyle bir cımbız buldum. Cımbız kutusu mu la bu? İlk defa hayatta cımbız kutusu bu gördüm. Şuna bak. İçine koymak için cımbız kutusu yapmışlar resmen. Şuraya bir bakalım. Ha, bu klasik. Bunlar çok bir şey değil. Bu Maybelline'in maskaraları. Bunlar dokuz dolar falan. Aa, burada beş dolarmış. Aa bak burası daha çok ucuzmuş. Makyaj malzemesinden anlamam çok. O yüzden bu ne mesela? Kontür bu herhalde surata şey yapmak için. beş dolar. Evet, kontür çizmek içinmiş bu. Şöyle bir şey var. Bilmiyorum yani neler olduğunu. dört dolar. Bu surata sürmelik de hani tam ne için olduğunu bilmiyorum. Bunlar ne? Göz farı mı? sekiz dolarmış bu. Ya benim var ya harbi bu konuda gelişmem lazım. Hiçbir şey bilmiyorum ya ben. Şöyle bir şey var. Bu ne? Kirpik takmak için mi? Aynen bak doğru bilmişim. dört dolar. Kirpiklerin fiyatları sekiz dolar. Hadi bakayım.
Fiyatlara bak. Şaka gibi değil mi? Şöyle bir şeye bakalım. Highlighter mı? Bir tanesi highlighter'mış. dört dolar mı? Şaka mısın? Şu dört dolar. Aa! Kız bunu sürdün mü olacaksın yüz kanseri. Bu ne kız böyle? Airbrush. Ne olduğunu bilmiyorum. altı dolarmış şu küçücük şey. Bu ne kız? Yazın yorumlara. Ben bilmiyorum valla. Bu ne? Mesela. Ha, bu maskara mı? Kız bu kadar küçük maskara mı olur? Maskaranın boyutuna bak. Bu maskara mı? Bunun fiyatı dokuz dolarmış. Annem sizi yerim ben. Şuna bak, camdan bir de Hello Kitty şey yapmışlar. Kulak çöpü. dokuz dolarmış fiyatı. Ya benim var ya düzenli bir şeyim olsun. Evim olsun böyle var ya, neler alacağım ben ya kim bilir. Bak şu makyaj çantasına bakmıştık. Bu aynı değil mi? on beş dolarmış şu makyaj çantası. Aa bak şu çok şık. Bak bunu çok sevdim. Gerçekten şık böyle tatlı. on dolar fiyatı. Ay gerçekten düzenli bir evim olsa var ya, böyle her şeyimi o kadar incik cinciğimi alırım ki. Mesela bu ne abi? Bu nasıl bir tatlılık yani? altı dolarmış. Sanırım şey bu. Vücut kremi zaten. Çok güzeller ya. Burada da parfümler var, böyle tek tek dizmişler. Böyle bir tane parfümün fiyatı on üç dolar. Şuna bakalım. Bu azmış. on iki dolar. Ve şuna bakalım. Bunun fiyatı da on beş dolarmış. Bak buraya geldiğimden beri çıkamıyorum ya. Kaç saat oldu yani şu an? Evet, burada kablolar var. Mesela şöyle tatlı bir köpiş var. Fiyatı ne kadar bakalım. on üç dolar. Güzel. Aha, koyamadık. Mesela bak burada da Calvin Klein'in yine böyle iç çamaşırları falan var. otuz sekiz dolar diyor ama tabii ki otuz sekiz dolar değil. Bak on iki dolar. Çok güzel. Bu gerçekten çok güzelmiş biliyor musun? Aslında alınsa alınır yani bu. Güzel değil mi? Ve kalitesi falan çok güzel şeyi. Büstiyer gibi yani. Tak üstüne, altına şort, evde tiril tiril gez. Böyle bir şapka buldum. Tommy'nin on iki dolar kafamdaki şapka şu an. Ama ben nedense çok yakıştırdım kendime. Normalde hiç yakıştırmam. Tommy olduğu için yakıştırdım herhalde. Güzel değil mi kız? Şöyle bak. Alsak mı bunu, ne diyorsunuz? Değer mi yani? Ve evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Yani farkına varmasam bile ben buraya öğlen saat birde girdim ve şu anda saat iki kırk dört. Hatta bakayım. iki kırk beş oldu. Yaklaşık iki saattir. Ben normalde bir saat değil yarım saatte hemen işimi halleder çıkarım diye düşünmüştüm. Ama olmadı. İşte bu da yani kadınların bir özelliği. Girdi mi çıkamıyor. İncine cincine her şeyine bakmak zorundayız yani. Şimdi bizim yerimize bir erkek olduğunu varsayın kadınlar. yirmi dakika hemen şöyle göz ucu baktı ve çıktı gitti. İşte kadın olmanın dezavantajlarından bir tanesi de bu yani. Çok kaybediyoruz kendimizi. Kendim için söyleyeyim, ben çok kaybediyorum kendimi incik cincik konusunda. Ve iki saatte tek alabildiğim şey bu oldu. Bunun fiyatı da on beş dolar. Çok güzel yakalamış oldum. Daha dün hatta bakıyordum bunun fiyatlarına. O diğer yemek kabını almadım çünkü çok küçüktü. Siyahı da almak istemedim çünkü bana uymuyor. Her neyse, o zaman eğer videoyu beğendiyseniz lütfen beğenip yorum yapmayı unutmayın. Hep söylüyorum, bu benim için önemli. Size böyle elimden geldiği kadarıyla şeyleri de göstermeye çalışıyorum. Ve bu Marshall mağazasına ben de ilk defa sizlerle beraber girip fiyatları gördüm. Bence çok uygun fiyatlar. Yani o Calvin Klein'in bak şu an mesela görüyorum. altmış dolara o çantasının müthiş fiyat yani. O zaman izlemiş olduğunuz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.